Herkese merhabalar. Örgüce Selvi Karalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videomda 3-4 yaş yelek çocuk için yelek örüyorum. Çok güzel, çok şık, kullanışlı bir yelek. Yapılışı çok kolay. Tek parça olarak örülüyor. Omuz kısımlarında dikişli. Bu ön kısmını fermuar dikebilirsiniz. Düğme alıp dikebilirsiniz. Ben bu şekilde çiçeklerle süsledim. Burada iplerimize gelince iki yumak ip yeterli geldi. Bakın iplerim bu kadar ipim arttı. Yeleğimizin bir de ölçülerini vereceğim sizlere. Yeleğimizin ölçüleri evet. Boyu 36 santim. Omuz kısmına bakalım. Omuz kısmı evet 38 santim omuz kısmı bu şekilde. Kol kısmı evet kol kısmı da 14 santim. Yeleğimizin ölçüleri bu şekilde. İp olarak istediğiniz marka iple örebilirsiniz. Elinizde olan iplerle de örebilirsiniz. Renkli renkli iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir de şöyle bir bakalım. Bu yeleği daha önce ördüm. Bu şekilde renk tonlarını farklı farklı çiçeklerini de bu şekilde ördüm. Bu kız çocuklar için şöyle. Bu da çok güzel oldu renk tonları. Evet, yeleğimizi bu şekilde tanıdık. Instagram hesabım Örgüce Selvi Karalar, takip edebilirsiniz. Yeleğimizi bu şekilde tanıdık. Hazırsanız iplerimizi tanımaya geçelim. İplerimizi tanıdıktan sonra birlikte örmeye başlayalım. İplerimizi tanımaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, paylaşım yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum bana destek olduğunuz için. Şişlerimiz şöyle 3,5 numara. İplerimiz iki ayrı marka. Biri Alize Cotton Gold, biri Kartopu Cotton Love. Siz de farklı farklı marka iplerle örebilirsiniz. Evet, iplerimizi bu şekilde tanıdık. Hazırsanız yeleğimizi örmeye başlayalım. Evet, bu yeleğimizin ölçüsü 3-4 yaş. Burada toplam 172 ilmek bu şekilde hazırlıyoruz.
Evet, 172 ilmeğimizi hazırlayalım. Evet, bu şişim kısa olduğu için ilmekler bayağı üst üste bindi. Ben uzun şiş kullanamıyorum. Kameranın ayaklarına şu şekilde çatır çatır ses çıkarıyor diye, değiyor diye, tehlikeli, bir de kameram düşer, kırılır diye. O yüzden kısa şişlerle örüyorum. Burada bizim yeleğimiz tek parça halinde olacak. Önü arkası tamamı tek parça halinde boyunu büyütüyoruz. Kol kısmına gelince kol kısmında bölüyoruz. Şimdi buradan birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıraya geçtik. Bu ikinci sıramızda ilk baştaki ilmeklerimi düz örüyorum. 1 2 düz ördüm. Sonra 2 tane ters örüyorum. 1 2 ters ördüm. 1 2 düz örüyorum. 2 düz 2 ters olarak en baştakini düz ördük, ters ördük, düz ördük. 2 düz 2 ters olarak sıramızı tamamlayalım. Evet, yeleğimin lastiğini, lastik kısmını 13 sıra ördüm. Şimdi ilik açmam gerekiyor. Lastik bitmeden bir tane ilik açalım. Evet, yeleğimin lastik kısmını 13 sıra ördüm. Lastik kısmı bitmeden bir tane ilik açacağız. Buradan bakın en baştaki ilmeğimi üstüne alıyorum. Örmüyorum. Bu ön tarafı sarkmasın diye. Şöyle üstüne aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Biraz sıkı tutuyorum. İplerim bayağı ince. 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi ördüm. Bakın burada geri dönüyorum. Geri döndüm. Tekrar ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bakın gelirken ördüm. Şöyle çeviriyorum. Tekrar örmüyorum bu ilmeğimi. Üzerine alıyorum şu şekilde, üstüne aldım. Tekrar döndük. 2 3 4 5. 5 tane ördüm. Buradan ilk açacağız. Şimdi ipimi doladım. Bir sefer doladım. Buradan devam ediyorum. İlmeklerimi tersi ters, düzü düz sıra sonuna kadar örüyorum. Sıramızı örelim. Evet, başa kadar ördüm. Bakın burada da aynı işlemi yapalım. İlk baştaki ilmeğimi örmüyorum. Bu şekilde sıkı tutuyorum. Tersi ters, düzü düz. Sıra sonuna kadar örelim. Evet, burada ben başa kadar örelim demiştim. Burada ilik açtık ya. Bu ilik açtığımız yere kadar örüyoruz. Buradan geri döneceğiz. Bakın burada ben bir tane dolamıştım. Bu doladığım ilmekle ikisini bir alıyoruz. İkisini bir örüyoruz. Şu şekilde, pardon. Şöyle. Bu doladığım ipi ikisini aynı anda çift olarak bu şekilde, bakın iliğimiz bu şekilde ortaya çıktı. Buradan geri dönüyorum. Başa gitmiyorum. Buradan geri dönerek örüyorum. Şimdi buradan renk geçişi yapacağız. İlk ilmeğim düzmüş. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Sonra ters, iki tane ters örüyorum. İki tane daha düz örüyorum. Burada toplam ilmek sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimi buradan ördüm. Şimdi renk geçişi yapacağız. Evet, burada bakın turkuaz mavisi ipimle devam ediyorum. İpimi düğüm atıyorum buradan.
Buradan sonraki sıralarımız düz olacak. Tamamını derken bu en sonda yine şöyle 10 tane ilmeğimi 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz olarak burada 10 ilmeğe örmüyoruz. Bu 10 ilmek kalacak. Buraya kadar sıramızı düz örüyoruz. Bakın tamamını düz örüyorum. Şöyle bu şekilde buna düz diyoruz. Şöyle bizden taraf düz oluyor. Diğer tarafı da şu kısmı da ters oluyor. Ters yüzü oluyor. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet, burada ördüm. Buradan sonraki 10 tane ilmeğimi parlament mavisiyle öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 tane daha örüyorum. Sonrasında maviyle örüyorum. Burada iki tane, bir tane ipim var. 2 tane uç lazım bana. Burada ipimin içinden bir ucunu aldım. Şimdi diğer ucunu da, tabi bu biraz karışacak. Bunu düzenleyerek öreceğiz. Diğer dıştaki ucunu da aldım. Bu ucunu da, iki ucunu da bu şekilde düğüm de yapabiliriz. Bu ipin bir kısmını sararak kullanabiliriz. Bu şekilde. Benim burada bu kağıtlarımı da atmıyorum. Bu şekilde bu bana lazım olacak. Bunu da bu şekilde saklıyorum. Diğer ucunu da buldum, getirdim. Buraya düğüm atıyorum.
Evet, bu 10 tane ilmeğimi tersi ters örüyorum, düzü düz örüyorum. Bakın en baştaki düz. 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 4, 2 tane daha düz örüyorum. 5, 6, 2 tane daha ters örüyorum. 7, 8, 2 tane daha düz örüyorum. 9, 10. Sıramız bitti. Bundan sonra sıralarımızda hep bu yan kısmı mavi renkle devam ediyoruz ve tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bu şekilde tersini ters, düzünü düz ördüm. Burada maviye geçiyorum. Ay pardon, turkuaz mavisine geçiş yapıyorum. Turkuaz mavisine geçiş yaparken bu şekilde iplerimi devam ediyorum, örüyorum. Şimdi bu sıramızda tamamını ters örüyorum. Bu şekilde bakın, ters yüzü. Sıramın tamamı derken bu kenar kısma kadar, şuraya kadar turkuaz mavisiyle tamamını ters örüyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım.